Merhaba arkadaşlar, bugün e, size video çekmek için ne yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Kaliteli ve e, kaliteli videolar çekmek için e, ve nasıl renderleyeceğinizi ve nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, Bandicam'ı açıyoruz arkadaşlar. Bandicam'ı indiriyorsunuz ve crackliyorsunuz. Bunu cracklemek için bir sürü video var. Zaten çok basit bir şekilde crackleyebilirsiniz on dakika içinde. Hatta on dakika bile sürmeyebilir. Evet, burada e, gördüğünüz gibi cracklenmiş. E, burada oyun oyun çekeceğiniz zaman DirectX, DirectX kullanarak e, buna basabilirsiniz. Sonra e, ekran kayıt modu mesela buradan kendiniz büyüklüğü seçip yapabilirsiniz. Mesela şu an ben öyle yapıyorum. E, buradan ayarlayabilirsiniz. Ayarlar mesela şuradan e, A V I, M P dört falan diye ayarlayabiliyorsunuz. Şu M P dört olsun, daha iyi olur. E, evet arkadaşlar, çıktı da burada e, mesela ne olduğunu şey yani arkadaşlar nereye gittiğini gösteriyor onların. Bunu alta alalım. Bu M P dört conve-, e, Converter nasıl indiriliyor arkadaşlar, göstereyim hemen onu. E, M P dört Converter'ı yazıyorsunuz böyle ve tam indirden bunu indiriyorsunuz, hemen kuruyorsunuz, ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Bunu açınca e, bu sadece bazı kişilerde, yani mesela gerektiğinde oluyor. Bazı, bazı kişilerde mesela e, Movie Maker Bandicam'e kabul etmiyor. O zaman buradan Add Files yazıyorsunuz. Mesela buradan seçeyim şunu. Ee, ne seçsem? Bu mesela aç dedik. Açıyor bunu. Şuna basıp start'a basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bakın burada converting diyor. yüzde sıfır, yüzde bir. Böyle stop diyeyim. Close. Evet arkadaşlar, böyle de yapabiliyorsunuz. Ama e, gerek yok diyorsanız gerek yoktur arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir tane mesela şunu, bakın bunları convertledim. Ben de çalışmıyor. E, gerçi A V I olduğu için çalışmıyor da olabilir. Çünkü ben burada convert deyince, e, M P dörde dönüştürüyordum. E, belki gerekmez. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunu. üç saniye miymiş? Boş ver o zaman bunu. Şunu atayım. Tamamdır. Bu gayet güzel. Önceki attığım, e, şehir kurma videosuyla ilgili. E, bunun seslerini arkadaşlar arttırmak, arttırabiliyorsunuz. Mesela girişip şöyle bir şey yapabiliyorsunuz falan. Bir saniye. Güzel bir şey. Şu nasılmış? Yok, giriş değil bu. Animasyonlu giriş mesela bakın. Şurayı seçtim. Böyle bir giriş. Görsel efektler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu efekti yaptıktan sonra başlatalım bir. Evet, çok değişik ve kötü gözüküyor arkadaşlar. Normal seçmenizi öneriyorum ben ama siyah beyaz efekt vereceğiniz zaman efekt yapabilirsiniz. Ee, anlatımı vurgula demiyorsunuz. Videoyu, e, vurgula diyorsunuz. Ses karıştırma niye yok lan? Bir saniye.
Ha, bakın. Müzik eğer fazla olmasını istiyorsanız müziği vurguluyorsunuz. Buraya müziği sürükleyip bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şuraya bırakınca zaten altta gözüküyor. Anlatım vurgula deyince de sizin e, anlatımınızı vurguluyor. Yani sesini arttırıyor. Düzenle diyelim. Bakın. Buradan videonun sesini fazlalaştırabiliyorsunuz veya azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. En fazla olmasını öneriyorum ben. Ee, küçük resim boyutu falan. Burada zaten başka bir şey kalmadı. Bakın bu çok güzel. Ha, müzikle ilgili. Müzik mi lan bu? Ne alaka? Ha, bakın. Girişte böyle güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Böyle animasyonlar. La hayır. Bu neymiş? Vay, bakın çok güzel bir animasyon. Ee, Furkan Gökçek yazdım mesela. Bunu böyle okutuyor. Ondan sonra şöyle bir giriş yapıyor. Evet. Ee, zaten anlamışsınızdır. Kaydetmek isteyeceğiniz zaman da bu filmi kaydede basıyorsunuz. Ve masa üstüne gelip ismini mesela deneme bir iki üç. İşte sizde kaydediyor ama ben de yerel C'de e, yer yok olmadığı için e, nasıl doldurdunuz diyorsanız da ben doldurmuyorum arkadaşlar. Kendi kendine doluyor maalesef yerel C. E, temizlerim. Zaten sıkıntı yok. Onu yerel D'ye falan da kaydedebilirsiniz. Evet. Movie Maker kapanmıyor lan. Kapansana oğlum. Pencereyi kapat. Hayır. Evet arkadaşlar, bu bu kadar arkadaşlar. Sonra ha bir de yükleme var. Buradan da mesela diyelim ne yükleyeceğiz? Lan hadi. Yerel diskte. Mesela şunu aldınız. Şuraya sürüklüyorsunuz. Yükleniyor. İsmini lan, var ya başlayacağım ha senin reklamına. İsmini buradan e, deneme bir iki üç diye koyabilirsiniz. Açıklamaya bir şeyler yazabilirsiniz. Burada mesela e, deneme yazdığınız zaman e, insanlar deneme yazınca sizinkinin çıkma olasılığı artıyor. Aynı şekilde burada da C, bakın eğer çok olasılığın artması istiyorsanız C T R L C, C T R L V V V yapın arkadaşlar. Oynatma listesi var burada. Oynatma listesini ekle diyebiliyorsunuz. Yeni oynatma listesi deneme, deneme falan. Buradan oluşturursunuz. Ee, küçük resim mesela diyelim. Şu görsellere bir girelim. Görseller.
Ha, vahşi hayvanlar mesela. Şu hayvan resmi. Neyse işte şu. Ha, bu. Bu olsun. Şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya zaten geliyor. <laughs> Onu da bilin zaten. Sonra video küçük resimlerinde e, masa üstüne basıyoruz. Hangisi lan? Ha, bu. Hayvan resimleri. Bunu seçtik. Yüklenmeye de biliyor bazen. Onu da tekrar deneye deneye yaparsınız. Ha, bakın. Mesela şimdi böyle bir hayvan resmi olacak. Yayınla, e, bitmeden de yayınla diyebiliyorsunuz. Yayınla dendiğinde e, bittiği anda yayınlıyor. Yüklemeyi iptal et diyorum. Çünkü deneme diye bir yükleme istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. E, emeğe saygı beğenmeyi unutmayın ve e, eğer videolardan haber olmak istiyorsanız e, abone olmayı da unutmayın. Bir sorunuz olursa aşağıya yazın. Ben onları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta hepsini cevaplandırırım. Bu kadar.